Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde kuvvet komutanları ve Milli Savunma Bakanı Yardımcısı Muhsin Dere ile 2. Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde inceleme ve denetlemelerde bulundu. Tank test pistinde ASFAT tarafından geliştirilen mekanik mayın temizleme teçhizatı ile Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından geliştirilen elektrikli zırhlı muharebe aracına ilişkin Makine Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürü Yasin Akdere ve ASFAT yetkililerinden briefing alan Bakan Akar ve komutanlar seyir kulesine geçerek elektrikli zırhlı muharebe aracının imkan ve kabiliyetlerinin gösterildiği testleri takip etti. İncelemenin sonunda emeği geçenleri kutlayan Bakan Akar, başta savunma sanayi olmak üzere tüm alanlarda yerli ve milli üretim yapmanın bir tercih değil, zorunluluk olduğunu vurguladı. Bakan Akar, güçlü ordu için güçlü savunma sanayine sahip olmanın gerekliliğine işaret etti. ASFAT tarafından geliştirilen mekanik mayın temizleme teçhizatı, uzaktan kumandalı, zincirli ve parçalayıcı aparat kullanabilen hafif sınıf bir teçhizat olma özelliği taşıyor. Özgün bir tasarımla geliştirilen teçhizat, anti personel mayınları etkisiz hale getirerek aynı zamanda sahada mevcut bitki örtüsünü temizleyecek şekilde dizayn edildi. Balistik zırhla güçlendirilen gövde ve aparatlar sayesinde her türlü arazide başarıyla görev yapabilme kabiliyetine sahip mekanik mayın temizleme teçhizatının saha performansı, süratli parça değişimi, çoklu aparat kullanımı açısından diğer emsallerine oranla üstünlükleri bulunuyor. Elektrikli zırhlı muharebe aracı ise Makine Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından TSK envanterindeki zırhlı personel taşıyıcı, zırhlı muharebe aracı, geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcıların teknolojik olarak geliştirilmesi kapsamında hazırlanan bir proje sonucu geliştirildi. Proje ile söz konusu paletli araçların hibrit tahrik sistemi ile donatılarak insanlı ve insansız olarak kullanılabilecek yeni nesil yazılım ve sistemlerle donatılmış, uzaktan kumandalı, çok az yakıt tüketen, bakım ve idame masrafı düşük, özellikle motor ve transmisyon konusunda yurt dışı bağımlılığının ortadan kaldırılması hedeflendi. Projenin tamamlanmasıyla Türkiye herhangi bir sınırlamaya takılmadan yeni nesil araçlara güç grubu tasarımı ve üretimi yeteneğine sahip ülkeler arasında yer alacak. Geliştirilmeye devam eden projelerimiz ile ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.